Herkese merhaba. Bugün çok özel bir günü kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmasının yüzüncü yılı olması sebebiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bizim için çok daha anlamlı bugün. İçinde bulunduğumuz bugünlerde milli egemenliğe, birliğe, beraberliğe çok ihtiyaç duyuyoruz. Dünyada çocuklara armağan edilen tek çocuk bayramı olan bugün de biz Peyzaj Mimarları Odası İzmir Şubesi on dördüncü Yönetim Kurulu olarak başlatmış olduğumuz dijital platformlardaki söyleşimizin konuğu, bugünkü konuğu Pınar Sözer. Pınar Sözer'i önce anlatmak, tanıtmak isterim. Pınar, Ege Üniversitesi Tarih Bölümü mezunu. Anadolu Üniversitesi Kültürel Miras Bölümü bitirdi daha sonrasında. E, Sihirli Tarih Eğitim Organizasyonu'nun kurucusu. E, Yaratıcı Drama ile Tarihe Yolculuk kitabının yazarı. Çeşitli kurumlarda tarih ve kültür üzerine seminerler veriyor. E, yerel gazetelerde de yazıları devam ediyor. Çocuk ve yetişkinler ile kültür atölyeleri yapıyor uzun zamandır. E, yirmi yıldır da tarih anlatıyor bize. Ama Pınar'ın e, özelliği tarihi farklı anlatması. Farklı bir tarihçi ve tarihi farklı bir şekilde öğretiyor bize. Başka bir pencereden bakıyor, bakıyoruz onun sayesinde. E, bugün bir arada olduğumuz için de çok mutluyuz. Hoş geldin Pınar.
Merhaba, teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle bu kadar güzel ve özel bir günde Peyzaj Mimarları Odası olarak beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum böyle bir günde burada olmaktan, e, insanlara seslenebilmekten, bir şeyler anlatabilmekten. Aynı zamanda bütün halkımızın da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Umarım daha çok uzun e, yüzyıllar görürüz. Bu sene biraz buruk oldu, belki dışarı çıkamadık, evdeyiz. Ama belki de bu sene biraz da yirmi üç Nisan'ın önemine, anlamına odaklanmamız gerekiyordur. Nasıl olsa o dışarıda yaptığımız şenlikleri her yıl yapabiliriz. Bu sene de biraz anlamına odaklanalım istedim. Şöyle bir bakarsak yirmi üç Nisan günü ne anlam ifade ediyor Türk milleti açısından diye. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi herkesin bildiği gibi Ankara'da açılıyor. Bu cümleyi telaffuz etmek çok kolay belki ama o günlerde bunu yapabilmek çok kolay bir şey değildi. Çünkü tam otuz yedi gün önce İstanbul'da Osmanlı Devleti'ne ait olan Milletvekilleri Meclisi Vatan bir bütündür, bölünemez kararı aldığı için işgale uğradı. İstanbul resmen işgal edildi ve meclis kapandı. Bunun üzerine birileri Ankara'dan çıkıyor ve diyor ki biz yeni bir devlet kurduk, halk egemenliğine dayanıyor, ülkemizin sınırlarını tam bağımsız hale gelinceye kadar koruyacağız diyor ve bunu dünyaya ilan ediyor. Bu gerçekten e, takdir edilmesi gereken bir şeydi. Niye öyleydi? Çünkü bu ilan edildiği zaman e, bir ordu yoktu, para da yoktu. İşgallere karşı mücadele etmek isteyen vatansever bir avuç insan vardı sadece. İletişim olanakları da işgal güçlerinin elindeydi. Bir yandan İstanbul'daki yönetimle, bir yandan azınlıkların Anadolu'yu parçalama girişimleriyle, bir yandan işgalcilerle, bir yandan da kurtuluşa inanmayan bir grup vatandaşla mücadele etmek zorundaydı Ankara'da bunu ilan edenler. Ve tam üzerinden bir yıl geçti. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de bir bayram ilan edildi. İşte o bizim bugün yirmi üç Nisan diye kutladığımız bayramdır. Adı neydi biliyor musunuz? Adı Milli Bayram'dı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye'nin ilk bayramı ilan edildi dünyaya. Milli Bayram. Neden Milli Bayram'dı? Çünkü hala İstanbul'da bir padişah vardı. Ee, ulusal egemenlik kelimesini kullanamıyorlardı o zaman. Ama şöyle düşünün, Kurtuluş Savaşı devam ediyor. Kazanılıp kazanılmayacağı sonuç olarak belli değil. Bu ülkenin bir başkenti yok ama bir bayramı vardı. Başkenti olmayan ülkede insanlara birlik, beraberliği ve kurtulma umudunu aşılayacak bir bayramdı. O nedenle biz bugün yirmi üç Nisan en büyük bayramdı diyoruz. Çünkü anlamı çok büyüktü. Bir sene sonra padişahlık kaldırıldıktan sonra bayramımızın adı Hakimiyet-i Milliye, yani Ulusal Egemenlik Bayramı haline geldi. Bunun ucuna çocuk bayramı kelimesi eklenmedi resmiyette ama aslında bin dokuz yüz yirmi birden beri o önemli günün içinde çocuklar hep en ön plandaydı. Nasıldı derseniz, o günlerde şöyle bir durum var. bin dokuz yüz yirmilerde dünyadaki çocuk ölüm oranlarına baktığımız zaman Türkiye'deki çocuk ölüm oranları dünya ortalamasının çok üzerinde. Düşünebiliyor musunuz? Bir yaşına gelen çocukların birçok bölgede yüzde sekseni ölümle sonuçlanıyor. Bu korkunç bir durum. Doğu cephesinden meclise raporlar geliyordu. Kazım Karabekir şöyle diyor. elli bin çocuk var doğuda. Anasız babasız ve etrafta başıboş dolaşıyorlar. Kimseleri yok. Bu çocuklar için bir şey yapmak gerekir. Kazım Karabekir bir şey yapıyor. Gürbüz Çocuklar Ordusu adını veriyor ve bu çocukların bir kısmını, kimsesiz çocukları toplayıp ordu bünyesine alıyor. Orduda işte e, ilk yardım çalışmaları yapıyorlar. Bazı makineleri tamir ediyorlar. Ayakkabı ya da kıyafet dikme gibi bazı küçük ufak tefek şeyleri öğretiyorlar. Ordunun geri planında hem orduya destek oluyorlar hem de canlarını, güvenliklerini devlet tarafından, ordu tarafından sağlanmış oluyor. Atatürk ve mecliste şöyle bir şey yapıyor. Osmanlı zamanından beri bir himaye-i etfal cemiyeti var. Yani çocuk esirgeme kurumu var aslında Anadolu'da. bin dokuz yüz yirmi birden itibaren Ankara'da yeniden faaliyete geçmesini sağlıyor. Bu çocuklar için, kimsesiz kalan çocuklar için bir şeyler yapılması için çaba sarf ediliyor. İşte o günden beri, yani bin dokuz yüz yirmi birden beri aslında yirmi üç Nisan hep çocuklar için ve Türkiye'nin geleceği için planlanan bir gün.
Daha sonraki e, şeylere baktığımız zaman yapılan çalışmalara yirmi dörtte, yirmi beşte, yirmi altıda her yıl yapılan kutlamalarda çocuklar için yapılan faaliyetlerin biraz daha arttığını görüyoruz. Hem gün olarak hem içerik olarak. E, mesela bin dokuz yüz yirmi yedide e, Himaye-i Etfal'in bir binasını çocuklar için çocuk sarayına dönüştürürler ve burada çocuklar için bir balo yaparlar. E, Cumhurbaşkanlığı Orkestrası oraya gider, çocuk marşları çalar. Atatürk kendi arabasını tahsis eder, e, araçlar, şehir içindeki bütün araçlar süslenir, çocukların ulaşımı için e, oraya yönlendirilir. E, çocuklar baloda eğlensinler diye. Bir yandan tabii sadece balo değildir. E, fener alayları düzenlenir. Gazetelerde çocuklarla ilgili e, ailelere bilgilendirme yazıları yazılır. Sağlıklı çocuk nasıl yetiştirilir? Kimsesiz çocuklara yardım kampanyaları açılır. Uçaklarla çocukların e, eğlence yaptığı yerlere konfetiler atılır ve konfetilerin arasında bizim milli sözlerimiz vardır. Çocuklar onların içinden açıp o sözleri bulurlar. Her tarafta bir bayram havası düşünün ama bu sadece yirmi üç Nisan çocukların eğlenmesi için planlanmış bir şey değil. Özellikle Çocuk Esirgeme Kurumu'na destek toplamak için ve çocuk sorunlarını e, o gün gündeme getirip bir şeyler yapabilmek için düşünülmüş hep. Mesela Ankara'nın arabacıları, kahvecileri, e, esnafın belli bir kısmı o günün hasılatının yarısını Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlamış. Bir şekilde çocuklar için bir destek kampanyası aslında yirmi üç Nisan. E, Çünkü Atatürk hep çocuklara ve gençlere emanet etmiştir kurulan Cumhuriyeti, biliyorsunuz. Bu şekilde devam ederken bin dokuz yüz yirmi dokuzda çok özel bir şey daha olur. Ee, yine Atatürk'ün desteğiyle yirmi üç Nisan kutlamaları tam bir haftaya çıkarılır. Bu resmi bir e, bayram, resmi bir tatildir. yedi gün boyunca peki ne yapacaklar? Ben öğrencilere bunu anlattığım zaman ne kadar güzel diyorlar. Keşke şimdi de yedi gün olsaydı. Bence de olsaydı, hiç kaldırılmasaydı. Ama o yedi günü devlet dolu dolu geçiriyor. Özellikle ailelere çocuğun eğitimiyle ilgili, çocuğun sağlığıyla ilgili okullarda ücretsiz eğitimler, konferanslar veriliyor. Çocukların sağlık taramaları ücretsiz yapılıyor. Ee, hırsız çocuklar, istismara uğrayan çocuklar gibi e, ya da işte dayak yiyen çocuklar gibi çocuklarla ilgili e, sorunların çözüleceği toplantılar yapılıyor devlette. Bir yandan da bu, bu işlere kafa yoruluyor. Sadece eğlence değil. Öğretmenlere deniliyor ki çocuklarınızı alın fabrikalara götürün. Gazete nasıl basılır matbaaya götürün, hastaneye götürün. Çocuklar Cumhuriyet'in, e, devletin geldiği noktayı yaşayarak öğrensinler. Ailelere çocuklarınızla birlikte vakit geçirin, kaliteli zaman geçirin deniliyor. Düşünebiliyor musunuz? Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz. Biz şu anda bunları zaten yapıyoruz ama o zaman bin dokuz yüz yirmi dokuzda bunları yapabilmek, bunları düşünebilmek gerçekten o çağın çok ilerisinde bir görüş ve yedi gün bin dokuz yüz yirmi dokuzda bu şekilde dolu dolu geçiriliyor.
Sonraki yıllarda da böyle geçirilmeye devam ediyor. Yine bin dokuz yüz otuz üçte özel bir durum var. O dönemin e, Milli Eğitim Bakanı Mustafa Reşit Baydur sabah çocuklarıyla bayramlaşır ve sonra meclise gidecektir bayramlaşma için. Çocuklarına bir şeyler söyler sabah, içinden öyle gelir. Daha sonra da bu içinden gelenleri bir kağıda yazar. Meclise gittiğinde de Afet Hanım'ı görür. Afet İnan'a der ki, Afet Hanım ben bir şeyler yazdım, bugün duygulandım. Bir okur musunuz, nasıl bulacaksınız? Kağıdı verir, Afet İnan okur. Çok güzel der. Siz bence bugün yapacağınız konuşmada bunu çocuklara söylemelisiniz. O gün Milli Eğitim Bakanı çocuklara bir seslenişte bulunur. Her yıl olduğu gibi. Artık on yıl geçmiştir. Çocuklarım der, artık ülkemizde bir işgal tehlikesi yok. Ülkemizi kurtardık, kurduk, modernleştirmek için uğraşıyoruz. Ama Türkiye'nin gelecekteki en büyük düşmanı kimdir biliyor musunuz? Çalışmayan, ahlaklı olmayan, kendini geliştirmeyen insanlardır. Siz ileride Türkiye'nin düşmanı olmak ister misiniz der. Tabii ki çocuklar hayır diye bağırırlar. Peki o zaman der, bana bir söz vereceksiniz. Çalışkan olacaksınız, doğru düzgün insan olacaksınız. Kendinizi geliştirmek için elinizden geleni yapacaksınız. Ve bana verdiğiniz bu sözü unutmamak için de her gün okullarınızda biraz sonra size söyleyeceğim sözleri tekrar edeceksiniz. Söz mü der? Çocuklar da söz der. Peki o sözler nedir derseniz, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye başlayan, ileri gitmektir, ülküm yükselmektir diye devam eden sözlerdir. Bizim andımızdır. Ee, biliyorum ki birçok kişi o andı defalarca defalarca okumuştur. iki bin on üç yılına kadar biz bu andı hep okuduk. İşte andımız da bin dokuz yüz otuz üçte bir yirmi üç Nisan gününde Türk çocuklarına gelecekte nasıl olmaları gerektiğini öğütleyen bir e, söz olarak bu şekilde tarihimize geçmiştir. Bakıyoruz e, dünya ne yapıyordu biz çocuk sorunlarıyla ilgilenirken, e, çocukların gelişmesi için, sağlıklı büyümesi için uğraşırken. Yine bu yıllarda e, bin dokuz yüz yirmi altıda başlayıp otuz beşe kadar devam eden keyifli bir yarışma var. Gürbüz Türk Çocuğu yarışması. E, sağlıklı çocuk yetiştirmeye, insanları hem özendirmek hem bilgilendirmek için çocuklarınızın boyunu, kilosunu e, belirtin, fotoğraf çekin, e, bunu bize gönderin diyorlar. Bir dergi çıkarıyorlar Gürbüz Çocuklar diye. Ve e, sağlıklı çocuk nasıl olmalıdırın örneklerini halkımıza veriyorlar. Çocukların, ailelerin birlikte fotoğraflarını basıyorlar. Bu şekilde de güzel bir şey var. Hatta çok çocuklu ama çocuğu sağlıklı olan, hiç hasta olmamış olan ailelere de ödüller veriliyor. Uzun yıllarda bunu sürdürmüşler. E, hem bilgilendirmek hem de böyle bir bu bayramın içinde ayrıca bir neşe katmak amacıyla. Baktığımızda yurt dışında böyle bir çalışma yok. bin dokuz yüz elli üçte e, bu çocuk esirgeme kurumlarının e, uluslararası birliği ülkelere, üye ülkelere diyor ki bir çocuk günü belirleyin. Çocuklar için çalışma yapın. Çocukları eğlendirin, çocuk sorunlarıyla ilgilenin. Birleşmiş Milletler'e bakıyoruz. Birleşmiş Milletler'in bunu akıl etmesi ve üye ülkelere böyle bir şey söylemesi yıl bin dokuz yüz elli altı. Ama biz bunu bin dokuz yüz yirmi birden beri yapıyoruz. Evet. Ne kadar güzel bir şey ki dünyaya Türk e, devleti, Türk milleti çocuk sevgisi, çocuk haklarıyla ilgili örnek olmuş yıllarca. Gerçekten bu çok güzel, gurur verici bir şey.
Yani inanılmaz bir vizyon.
Daha Aynen. Daha sonra ne oldu? bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde falan Türkiye bunu Birleşmiş Milletler'e öneriyor. Diyor ki biz elli yıldır Çocuk Bayramı kutluyoruz ve bir hafta boyunca kutluyoruz bunu. Çeşitli etkinliklerle, faaliyetlerle, çocuk hakları ile ilgili uğraşıyoruz. Bu tarihi yirmi üç Nisan'ı Dünya Çocuk Bayramı yapalım diye teklif ediyor. Kabul edilmiyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir daha teklif ediliyor. Birleşmiş Milletler yine bunu kabul etmiyor. Ama şöyle bir şey kabul ediyorlar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Dünya Çocuk Yılı olsun diyorlar. Bizim yirmi üç Nisan tarihimizi kabul etmemiş olsalar da e, bizde gerçekten büyük bir çocuk ve insan sevgisi var toplum olarak, millet olarak. Biz diyoruz ki Meclis ve T R T, biz artık bu yıldan itibaren bu bayramı uluslararası yaptık. Bütün kıtalardan, bütün ülkelerden çocukları davet ediyoruz. Hepimizin bayramı, gelin birlikte kutlayalım diyoruz. Bu da yine Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış dediği ve bu şekilde hissettiği bu duygusuna bence çok güzel bir katkıdır. Çok güzel bunun anlaşılmış olmasıdır. Ve dünya çocuklarıyla paylaşılarak çocuk sevgisi, çocuk hakları bin dokuz yüz yirmi birden başlayıp bugüne kadar bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren de dünya çocuklarını içine alarak devam etmiş. Onun için yirmi üç Nisan sadece bir meclis açılma tarihi değildir. yirmi üç Nisan bizim kurtulacağımıza, bizim başaracağımıza dair umuttur. Bu umudun içinde bu ülkenin çocuklarının geleceğini kurtarmak için bir çabadır. O nedenle bugün bayramdır. Eğlenirken biraz da bunları bilmek, biraz da bunları düşünmek gerekiyor, sahip çıkabilmek için diye düşünüyorum.
Yani inan bu anlattıklarınla e, tüylerim diken diken oldu. Ben pek çok kişinin hikayenin bu tarafını, tarihin bu tarafındaki bu e, duyguları ya da bu geliş süreci bildiğini düşünmüyorum. E, bu işte tamamen insana dokunan tarafı bence. İşte ancak tarih böyle anlatılırsa işte tüyleriniz diken diken oluyor.
Hı hı.
E, çok çok etkileyici. Gerçekten çok etkileyici.
Biraz sizin meslekten de bahsedelim isterseniz. Atatürk'ün ciddi anlamda çevre çalışmaları, peyzaj çalışmaları da var biliyorsunuz. Özellikle bin dokuz yüz otuzlarda belediye kanunlarına şöyle bir madde koyduruluyor. Deniliyor ki çocuk parkı, çocuk oyun alanı, spor alanı yapılacak ve belediye fidanlıkları kurulacak. Yani bin dokuz yüz otuz yılındaki e, vizyona bakarsanız e, insanların daha Avrupa'da çocuk haklarıyla ilgili faaliyette bulunmadıkları, yalnızca bir çocuk hakları bildirisi yayınlamışlar bin dokuz yüz yirmi dörtte. O öyle kalmış. Biz o zaman çocuk parkı yapıyoruz. Yapılmasını, çocuk oyun parkı yapılmasını belediye kanunlarında zorunlu yapıyoruz. Yine bin dokuz yüz yirmi beşte Atatürk Orman Çiftliği'nin kurulması söz konusu biliyorsunuz. Atatürk Orman Çiftliği'nin kurulması da yine bin dokuz yüz otuz üç yılında Doğa, Tabiat ve Çiftlik Bayramı diye kutlanacak. Biz bunu da bayram yapmışız. Avrupa'nın çevrecilik gününü kutlaması bin dokuz yüz seksenlerden sonradır. Biz kendimiz bilmiyoruz aslında ne kadar çok ileriymişiz, ne kadar çok şey yapmışız. Önce kendimizin bilip kendimizin gurur duyması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ee, Ankara'nın e, o yıllarına bakarsanız, bin dokuz yüz yirmi üç Ankara'sına bakarsanız yollar topraktır, asfalt yol yok, otomobil yok, su yok, e, kuyulardan su çekiliyor, gaz lambası var, elektrik yok. Ankara Ankara değil, Ankara bir köy. Ve e, biz elçi göndermeyiz buraya diyor Avrupalı devletler. Atatürk de diyor ki bizim başkentimiz burası. İsterseniz gönderin, siz bilirsiniz. E sonra birkaç yıl sonra bakıyoruz, Avrupa basınını takip ederseniz bin dokuz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz yıllarında inanamıyorlar, takdir ede ede bitiremiyorlar. Diyorlar ki bu nasıl oldu? Su olmayan, toprağı kıraç olan, bozkır olan bir yerde nasıl bir çiftlik kurulabilir? Nasıl dört bin tane ağaç yetiştirilebilir? Nasıl e, Ankara yeşillendirilebilir? Tabii ki Ankara'da yollar yapılacaktı, binalar yapılacaktı. Bunlar normaldi. Ama Ankara'nın yetiştirilmesi bir bilgi meselesiydi. Ve o bilgiye bu toplum nasıl sahip oldu, bu işleri nasıl yaptı diye hem çok hayret ediyorlar hem de çok takdir ediyorlar. Hani yeşillendirme, ağaçlandırma sadece güzel görünüm için değil, toplum sağlığı için, topluma, insana verilen değer için. Bakın Gençlik Parkı'na, İzmir'deki Kültür Parkı, bunların yapılması hep bu dönemlerdedir ve bunların yapılmasındaki amaç halkın sosyal yaşama entegre olmasıdır. Kadınlar mahallede kapılarının önlerinde sosyalleşebiliyorlar. Bahçesi varsa bahçesinde vakit geçirebiliyor. Ama iş hayatına katılmadıkları sürece meydanlara çıkamıyorlar. İşte o parklar çocukların, kadınların aslında bu yeni devlette ne kadar önemli ve kıymetli olduğunun da bir göstergesi. Sadece park değil, sadece yeşillendirip görsellik yaratmak değildi. O aslında insana bakışın da bir özelliğiydi. Ve yine bunun, bu konuda da e, Cumhuriyet Türkiye'si ya da Atatürk bu konuda da önce olmuştur. O anlamda e, çok kıymetlidir yirmi üç Nisan meclisin açılması ve bugünlere gelinmesi.
Evet. Bütün aslında yapılan bütün süreç baktığın zaman e, şey bu, bir sosyal proje. Yani sosyal proje olarak görmüş bunu ve bunun altında bütün doneleri, elindeki bütün doneleri buna göre yönlendirmiş.
Aynen.
Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani işte tarih dile geliyor ve senin sayende bize söylüyor bunları.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir e, söyleşi oldu. Gerçekten verdiğin bilgiler çok kıymetli bizim için. Çok anlamlı ve çok yeni, inan. Ee, koymuş olduğun katkı için çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Ee, senin görüne sağlık, araştırmalarına sağlık. Çok güzel bir iş yapıyorsun. Ee, ileriki zamanlarda da tekrar bir araya geliriz inşallah. Gelmek isteriz seninle. Ee, rica ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar herkese bayram kutlu olsun, mutlu olsun diyorum.
Ee, biz de bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına bir kez daha buradan minnetle e, anıyoruz. Ve herkesin bayramını kutluyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür.